Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Çok sevilen parkurlarımızdan göstermeden parkuru bir önceki videomuzu bakalım kimler beğenmiş. Videomuzu Hüseyin beğenmiş. Kadir like'ları yapıştırmış videomuza. Yunus Emre videomuzu beğenmiş. Abdülsamet like'ları yapıştırmış videomuza ve son olarak da Umut videoyu beğenmiş. Siz de isminizin okunmasını isterseniz hemen bu videoyu beğenin, kanala abone olun, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Ve bugün ise bakın şu aşağıda bir havuz var, görüyor musunuz? Bugün lav havuzuna geldik arkadaşlar. Gerçekten çok zorlu bir parkur, lav havuzu parkuru. Bugün lav havuzunda ise bakalım anlayabildiniz mi? Soldakileri tanıdınız. Bunlar bizim Türk arabalarımız arkadaşlar. Bunlar ise İran arabaları diyebilirim sizlere. İran arabalarıyla Türk arabalarını bugün karşılaştıracağız. Bakalım Türk arabalar mı daha iyi yoksa İran arabaları mı? Hep beraber göreceğiz. Burada Togg'u görüyorsunuz öncelikle. Yanında Tofaş Doğan S L X var. Burada Anadolu ve burada ise Fiat Tipo Beyzer'le dört tane Türk arabası var. dört tane de İran arabası var arkadaşlar. Arabalar çok değişik duruyor. Bakalım bilecek misiniz? Muhakkak tanıyanlar bilenler vardır ama bir bakalım isterseniz. Buradaki araba. Bunun ismi neydi? Ee, Saipa mıydı? İkco muydu abi? İk, İk, İkso diye mi okunuyor bilmiyorum ama İkco Dena diye bir marka. Ee, İran arabasıymış. Değişik duruyor, böyle farklı bir araba arkadaşlar. Yanında aslında bu Peugeot ama Peugeot Pars diye bir model var. Sadece herhalde İran'da kullanılan bir model olduğu için ben İran arabası diye getirdim. Burada yine değişik arabalardan Saipa var arkadaşlar. İran arabası yine. Yine burada bir Zamyat diye bir pick-up var böyle. İran'da çok kullanılıyormuş bunlar. İnanılmaz meşhurmuş. Bakalım göreceğiz. Bilenler var mı? Türk arabaları versus İran arabaları neredeyiz? Lav havuzundayız. O zaman ilk olarak Örümcek başlasın. Daha sonra diğer kahramanlarımızı izleyelim arkadaşlar. Yine muhteşem bir kapışma. İran arabalarıyla Türk arabalarını hiç karşılaştırmamıştık. Ama bugün gerçekten çok eğlenceli olacak arkadaşlar. Hadi bakalım. Örümcek şu an için başladı bile. Umarım parkuru bitirebilir. Dikkat et. Dönüşler gayet iyi. Tekrardan güzel. Gayet güzel başladı. Lav havuzuna şu an için Örümceğin performansı. Türk arabalarından Tofaş Doğan S L X'le güzel gidiyor. Buralar biraz tehlikeli olabilir. Dikkat etmesi lazım. Arabanın önünü mahvettin. Güzel, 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 güzel. Abi lav havuzunu atlamak inanılmaz tehlikeli arkadaşlar. Öncelikle onu söyleyeyim. Bayağı tehlikeli hem de. Şimdi uçuş geldi. Lav havuzunda Tofaş Doğan S L X Türk arabası. Şimdi Maalesef olmadı be. Abi ben bitirir diye düşünüyordum. Gerçekten bitirir diye düşünüyordum ama Tofaş Doğan S L X'in performansı. Örümcek arabanın üstüne çık. Diğerleri gelecek burası. Aa, arabanın içine giriyor. <laughs> Arabanın üstüne çıkılmıyor. Neyse şu kenarda bekle bakalım. Maalesef arkadaşlar lav havuzumuzu görüyorsunuz. Örümceğin performansı Türk arabalarından Tofaş Doğan S L X'le maalesef başarısız oldu. Batman'le devam ediyoruz. İran arabalarından bu arabayı biliyorsunuzdur ya. Saipa'nın neymiş abi bunun markası? Traz mı diyor? Ne diyor abi? Saipa Trap mı? Traz mı? Vallahi öyle bir şey değilse Saipa'nın böyle güzel bir değişik bir minik bir arabası arkadaşlar. Bilenler muhakkak vardır. Yazsın yorumlara. İran arabaları mı kazanacak yoksa Türk arabaları mı? Beraber göreceğiz. Batman başla dostum. Çok seri başladı fark ettiyseniz. Dikkatli gidiyor ama güzel. Böyle giderse Allah aşağı düşecek. Aman abi araba hızlıymış ya. Vallahi Saipa'ya bakın siz. Gerçekten hızlı bir araba yapmış Saipa. Dikkat et. Şu an gayet iyi gidiyor bu arada. Benim beklemediğim kadar iyi bir performans var Saipa'dan arkadaşlar. Yani ben bu kadarını beklemiyordum, onu söyleyeyim. Güzel gidiyor. Şimdi uçuş. Hadi artık bir başarı gelir mi İran arabalarından? Saipa. Yapma bunu be Saipa. Batman ne yapıyorsun dostum ya? Abi çık bakayım şu yukarı çık. Şeye çık, evin üstüne çık. Çık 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 çık. Havuz bura değil mi? Aynen abi bakın. Örümcek hemen orada Tofaş'la, Saipa'yla Batman burada. Aslında ikisi de güzel performans sergiledi. Çok yakınlarına düştüler. Tabii Tofaş daha iyiydi ama Batman de gerçekten Saipa'yla güzel bir performans sergiledi. Ama başarı maalesef gelmedi arkadaşlar. Bakalım sıradaki kahramanımız parkurda neler yapacak. Baldi ile devam ediyoruz. Bakalım Baldi'nin performansı Anadolu'da nasıl olacak göreceğiz. Hem, hem, ya bir saniye ya. Havuz parkurları çok eğlenceli ama çok zor. Hem, nasıl bitireceğiz? Araba da güzelmiş Anadolu. Hem, hem, güzel. Hem, lav havuzu. Bakalım ne yapacağız. Hadi bakalım Baldi. Umarım bitirirsin dostum. Çok dikkatli olman lazım öncelikle. Dikkat et. Güzel. Gayet iyi başladı. Sol tarafa doğru bir dönüş. Baldi yapma bunu dostum. Favorinizi yazmayı unutmayın arkadaşlar. Her zamanki gibi kanala abone olun, bildirimleri açın, videoyu beğenin ve isminizi okuyayım ben de sizin. Aman dikkat. Dikkat et. Buradan geçti. Çok iyi gidiyor ya. Gerçekten çok iyi gidiyor. Allah oradan iyi geçti. Şimdi Baldi'nin atlayışı geldi. Türk arabalarından Anadolu izliyorsunuz. Sanırım başarı gelecek gibi gözüküyor. Ve, ve, ve Tam isabet. İşte bu kadar. Gerçekten Baldi'nin performansı müthişti diyebilirim sizlere. İlk başarı Türk arabalarından Anadolu'dan geldi arkadaşlar. Hiç beklemiyordum vallahi bitirmesini. Ama Baldi nasıl yaptın dostum bunu? Ya, ya tabii ki başarı. <laughs> Neyse güzel başarı. Performans müthiş. Anadolu gerçekten çok güzel. Ha, ha, bitirdik değil mi? Vallahi bitirdim Baldi. Gerçekten çok iyi performans gösterdin. İlk başarı söylediğim gibi Anadolu'dan geldi Baldi ile. Çok iyi gidiyor Türk arabaları. Bakalım sıradaki kahramanımız Lav havuzuna başarılı bir şekilde atlayabilecek mi arkadaşlar? Kaptanla devam ediyoruz. Söylediğim gibi bu araba kaptanın arabası Peugeot. Aslında Peugeot Türk arabası, şey pardon İran arabası değil tabii ki. Ama Peugeot Pars tamamen İran'da kullanılan bir araba olduğu için ben de bunu e, İran arabası olarak getirdim. Nasıl Fiat Tipo Türk arabası değil ama çok fazla belki de tek bizim ülkemizde kullandığı için Türk arabası olarak getirdim. Peugeot Pars. Hazır mısın kaptan? Örümcek abi tabii ki hazırım. Hadi başlayalım, bitirelim şu işi. Bakalım neler yapacağız. Sanırım Baldi parkuru bitirdi. Türk arabaları önde mi yani? Vallahi öyle gözüküyor. Türk arabaları. Bizim arabalarımız önde arkadaşlar. İran arabaları şu ana kadar henüz başarı göstermedi kaptan. Eğer sen başarılı bir uçuş, bir atlayış yaparsan beraberlik gelebilir. Örümcek abi o zaman bitirelim ya. İran arabalarından kimse bitiremedi. Belki ben bitiririm. Hadi bakalım göreceğiz. Göreceğiz. Peugeot Pars'ı izliyorsunuz arkadaşlar. İran arabalarından dikkatli bir şekilde. Oy sağ taraf fena vurdu. Şimdi uçuş. Sanırım başarı gelecek gibi gözüküyor. Peugeot Pars geliyor ve olmadı be. Gerçekten olmadı abi. İyi gidiyordu aslında. Biraz fazla uçtu. Görüyorsunuz lavımızı. Lav havuzu burada. Baldi neredesin? Ha tamam oradaymış. Baldi biliyorsunuz Anadolu'da güzel bir atlayış yaptı ama onun dışında maalesef ne Türk arabalarından ne İran arabalarından bugün lav havuzunu bitiren oldu. Ama genel olarak e, durumlar kötü arkadaşlar. Onu söyleyeyim sizlere. Bakalım sıradaki kahramanımız parkuru bitirebilecek mi? Süpermen'le devam ediyoruz. Yine bir Türk arabası, yerli arabamız Togg karşınızda arkadaşlar. Bakalım Togg'un performansı nasıl olacak? En merak ettiğim performanslardan bir tanesi tabii ki. Yani bitirmesi bana göre yüzde yüz. Ama bakalım Süpermen neler yapacak göreceğiz arkadaşlar. Dikkatli abi, bu bir elektrikli araba. Çok hızlı gidiyor. Çok dikkat etmesi lazım. Araba bir anda hızlanıyor arkadaşlar. O yüzden arabanın kontrolleri bayağı sıkıntı olabiliyor. Çok dikkatli gitmesi lazım Togg'un. Güzel. Dikkat. Hoppa. Çok iyisin. Güzel. Dikkat et. Dikkat et. Vay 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 vay. Muhteşem ya. Gerçekten çok iyi. Çok dikkat etmesi lazım. Vay ne güzel geçişti. Şimdi uçuş. Abi sola niye gidiyorsun ya? Havuz sağ tarafta. Bak kaptan da aynı hatayı yaptı ya.
Abi Süpermen niye sağ tarafa doğru uçmuyorsun, sola uçuyorsun? Örümcek abi bunu gerçekten anlamadım. Sanırım birazcık koordinatlarda hata yaptım. Yani sağa doğru uçup havuza düşmem lazımdı. E aynen öyle. Niye kaptan gibi sen de geldin buraya? Bak kaptan da aynı senin gibi yaptı. <laughs> Hadi beraber konuşun. Niye bu hata yaptığınızı çözmeye çalışın. Ve biz de sıradaki kahramanımızla lav havuzuna devam edelim. Ve Thor'la devam ediyoruz arkadaşlar. Yine İran'da herhalde çok çok kullanılan bir araba olan Zamyat'ı izleyeceğiz arkadaşlar. Bakalım Zamyat'la Thor neler yapacak. Bir pick-up gördüğünüz gibi. Uzun da bir araba gibi gözüküyor. Bayağı arka tarafı geniş. Bakalım Thor neler yapacak Zamyat'la. Görelim arkadaşlar. Hadi bakalım Thor. Dikkat et dostum. Araba çok uzun ya. Bu ne abi ya? Nasıl dönecek buradan? Çok dikkat et. Güzel ama çok sıkıntı oluyor, haberiniz olsun arkadaşlar. Bayağı sıkıntı oluyor dönüşler, bayağı böyle son anda dönüyor. Çok dikkat etmesi lazım Thor'un. Buradan geçti, güzel, gayet iyi abi, sıkıntı yok. Dönüşler başarılı, güzel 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 güzel, gayet iyi gayet iyi gayet iyi. Zamyat'a bakın siz. Allah, orada vurdu biraz. Çok sola doğru uçma. Bakın yol yol hizasında. Aynen öyle, bakın yol zaten gösteriyor nereye uçacağınızı aslında ama işte kahramanlar dikkat etmiyor ve Thor ne yaptın abi ya? Abi şu kaldığın yere bakar mısın ya? İn arabadan abi. İn in kenara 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 kenara. Yani o kadar güzeldi ki aslında lav havuzun atlayışı. Sadece biraz daha hızlı olması lazımdı ki havuza düşebilsin. Baldi nasıl güzel bir atlayış yaptı. Örümceğe bakmayın, örümcekte hiçbir şey yok. Diğerlerinde zaten yok. Sadece günün tek başarısı hala Baldi'de arkadaşlar. Baldi gerçekten Anadolu'la, Türk arabasıyla efsane bir uçuş yaptı lav havuzunda. Başarılı oldu. Bakalım sıradaki kahramanımız parkuru tamamlayabilecek mi? Şimdi sırada Demir Adam var. Son Türk arabasını izleyeceğiz artık. Fiat Tipo'yu kullanacak arkadaşlar. Gerçekten güzel arabalardan. Eskide tabii. Eskide çok fazla kullanılıyordu. Çok fazla efsaneleşmiş. Çok fazla görebileceğiniz arabalardan bir tanesi Fiat Tipo. Hala var ama hani çok göremezsiniz belki artık. Bakalım performansı nasıl olacak Demir Adam'ın, göreceğiz. Çok dikkatli olması lazım. Dönüş güzel. Devam. Gayet iyi şu ana kadar. Burada çok güzel çıktı. Abi daha ne olsun ya. Vallahi daha ne olsun ya. Çok güzel gidiyor performansı şu ana kadar. Buradan da geçti. Gayet iyi. Şu ana kadar en ufak bir problem gözükmüyor. Bakalım uçuşu nasıl olacak. Fiat Tipo geliyor. Sanırım bir başarı geliyor. Türk arabalarından Fiat Tipo'nun atlayışı lavuzuna. Yapma bunu be.
Yapma bunu demir adam ya. Abi şurada kaldı resmen. Resmen havuzun duvarında kaldı ya. O kadar iyi gidiyordu ki. Gerçekten muhteşem bir atlayış geldi. Ama maalesef biraz daha hızlı olması lazımdı. Baldi hala günün tek başarısı, tek lideri konumunda devam ediyor parkura. Lav havuzumuz gerçekten çok tehlikeli arkadaşlar. Bakalım günün son kahramanı parkuru tamamlayabilecek mi? Ve Recep abiyle devam ediyoruz. Recep abi İran arabası kullanacak arkadaşlar. İkço, İkço Dena diye bir araba. Bakalım performansı nasıl olacak göreceğiz. Oo! Abi İkço'nun içi bayağı iyiymiş ya. Ekran falan var Recep abi. Lan vallahi lan oğlum İran nasıl yapmış lan benim arabayı? Vallahi ismi biraz değişik ya. İkço diye isim mi olur ya? Vallahi bir tuhaf gözüküyor neyse. Bakalım parkuru bitirebilecek miyiz? Gerçekten lav havuzları çok tehlikeli oluyor ya. Vallahi parkurları bitirmek çok zor. Bak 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 yavaşça dönüyoruz. Çok güzel. Bakalım parkuru ne yapacağım? Bitirebilecek miyim? Ben de çok merak ediyorum. Vallahi Recep abi ben de senin kadar merak ediyorum. İkço Dena ile bakalım performans nasıl olacak göreceğiz. Hep beraber Recep abi iyi bir atlayış yaptı. Gayet iyi. Dikkat et Recep abi. Gayet güzel gidiyor şu ana kadar bu arada. Allah, orayı vurmasan olmayacak ya. Bakalım uçuş nasıl olacak. Biraz yavaş kaldı gibi geliyor bana ama sanırım yok, olmuyor. Olmuyor. Evet, olmuyor. Başarılı gelecek sandım. Hani atlayış sağlam gibi gözüküyordu gibi Recep abi. Başaracaktın sanki. Le oğlum le. Vallahi olmadı. Dur lan şuraya bir zıplayayım. Hop Allah tamam lan dur lan dur lan aşağıya bak. Tamam tırmandım lan. Bir de şuraya tırmanak. Lan buraya tırmanamıyor mu lan? Şşt, ulan buraya tırmanılmıyor mu lan? Niye çıkamıyorum buraya acaba? Recep abi oraya çıkamıyorsun sanırım ya. Abi oraya çıkılmıyor. Boşuna orada kabak Batman de çıkamamıştı. Evet arkadaşlar bugün Türk arabaları versus İran arabaları yaptık bugün Lav havuzunda. Baldi dışında maalesef kimse bitiremedi. Gerçekten Baldi Anadolu'da çok güzel atladı ve Türk arabaları İran arabalarından daha iyi olduğunu görmüş olduk. Tabi devam edecek. Farklı ülkelere ait arabaları yapacağız arkadaşlar. Güzel performanslar, güzel parkurlarda gelmeye devam edecek. Umarım favori arabanız havuza atlayan arabalar arasındadır. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.